Merhaba arkadaşlar. Bugün Hilal ve ben şeffaf bir slime yapacağız. Balonlardan ne çıkarsa slime yapacağız. Aşkım şuraya gel canım benim. İşte bunlardan yapacağız. Böyle şeffaf olduğu için bütün malzemelerimiz şeffaf. Ben hazırlamadım. Sunucumuz hazırladı. Yani bir arkadaşıma hazırlattım. Bekle bebeğim, daha patlatmıyoruz. Bunları şimdi çıkartalım. Bakın arkadaşlar.
Tataya.
Şöyle slime'ımız güzel olur umarım.
Tataya. Gidiyorum.
Bazen şaka umarım şaka yapmaz. Çünkü şaka yapıyor bana. Evet, ilk baş bununla başlamak istiyorum ben. Dur canım. Önce ben patlatayım. Evet. Şunu patlatacağım.
Pata.
<gasps> Arkadaşlar su çıktı içinden.
Sabende. Saben.
Bildiğimiz su çıktı.
Sabende.
Tamam. Şimdi bunu patlatalım. Bunu da umarım. Bu da su çıktı. Sıra bende. Kaygan oldu içeri. Tahminime göre bunda da su var arkadaşlar. Bakın çünkü şuradan belli.
Sabende.
Onu ben patlatayım. Sen onu patlat. Ha onu. Hı. Onu ben patlatayım. Hadi. Ha. Yo yo yo. Hila. Onu ben patlatayım mı onu? Sen şu küçüğü patlat. Hadi bebeğim.
Yine doğru mu?
Hadi.
Saben.
Umarım bunda da su vardır. Kesinlikle. Eminim. Patlatamadı Hiloş. Evet, doğru tahmin ettim. Sıra bende. Umarım. Bakın arkadaşlar, bunda da su oldu çok belli şuradan. Telefona falan patlamasın da. Hemen patlatıyoruz.
Yine.
Arkadaşlar slime yapalım dedim. Su slime yapacağız biz galiba. Bakar mısınız şuna?
Bakın.
Slime de olmadı bu. Yani bileğinin içi su doldu. Ben büyük bir slime yapacağımızı düşünüyordum.
Bakalım. Hadi yine doğru mu?
Ama yengem böyle doldurmuş. Sağ olsun yengeme. <laughs> Şaka yapmış yani ablam, yengem. Abla diyorum, yenge diyorum, her ne fark ederse. Evet arkadaşlar, slime yapacağız diye su slime yaptık. Su da değil. Ben böyle şeffaf bir slime hayal ediyordum bir anda ama olmadı.
Sen yapar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım gene bir sonraki videomuzda umarım gene
Ben şunu.
su şakası yemeyiz. Bay bay. Hidoş bay bay yap.
Bye bye.